Selam. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun konu başlığını hemen yazdım ben. Akşam yemeğinde kas yapmak için ne yiyeceğiz? Sporcu akşam yemeği nasıl olmalı? Bir tane örnek çekeceğiz sizle beraber. Şimdi vallahi sofradan kalktım. İftarı yaptık. Sofradan kalktım sırf size video çekeyim diye. Ee, sürekli yorumlarda işte bu kaslar steroidsiz olmaz, işte böyle fizik olmaz, İlla ki bir yabancı madde kullanıyorsun. Arkadaşlar hiçbir şekilde yabancı madde falan kullanmıyorum. Yediğim yiyeceğe bakın anlarsınız. Size de tavsiyem bu tür akşam yemekleri yiyebilirsiniz kendiniz. Şimdi ben bu iftardaki yediğim akşam yemeğini gösterdim. Ne bir fazla ne bir az. Tam porsiyonunu ben size gösteriyorum. Alın gelin buyurun, size hazırladım. İşte bu benim bir akşam yemeğim. Burada ben size bulgur pilavı bu. Yeşil mercimekli bulgur pilavı. İçinde yeşil mercimek var. Bulgur pilavı var. Burada tavuk göğsü var. Gördünüz mü? Bak tavuk göğsü. Yani burada üç tane vitamin birden var. Bulgur vitamini, tavuk göğsü, yeşil mercimek ve bunu yiyoruz. Bunun ölçüsünü de vereyim ben size. iki su bardağı yeşil mercimek, bir su bardağı pirinç, pardon bulgur, aldığı kadar su, bir de tavuk göğsü. Tavuk göğsünü alıyorsunuz, yağda biraz çeviriyorsunuz, değil mi? Mercimeği de daha önceden de ıslarsanız olur. Anneniz yapar zaten, siz şey yapmayın. Yanında peynir mutlaka. Akşam yemeğinde eski kaşar vardı. Eski kaşarımızı aldık. Burada bir tane sarımsak, o da varsa yoksa önemli değil. Burada da salatamız. Neden salata? Çünkü burada proteinimiz var. Karbonhidratı da e, kaliteli karbonhidrat diyoruz. Bulgurdan alıyoruz. E, yeşil mercimek içinde de protein var. Hem bitkisel protein var, karbonhidrat var. E, bir de salatamız var. Midemizi iyi sindirsin, e, çarçabuk e, dışarı çıkartsın diye. Ne kadar az kalırsa zehirli protein o kadar az üretir vücut. E, burada da yanımızda yine bir protein kaynağı ayranımız var. Bu üçleme bence en sağlıklı üçlemelerden bir tanesi. Ve siz spor yapıyorsanız e, ve sporcuysanız bunu mutlaka e, bir de kilo aldırmaz bu. Bak ben şu anda kaç kiloyum? seksen bir seksen üç boyum var. yetmiş üç kiloydum. Şimdi iftar yaptı. yetmiş dört kilo falanım. Şu anda yedim ben. yetmiş dört kiloya düştüm. Nasıl yaparak? İşte böyle yaparak. Tamam mı? Yani yediğiniz, içtiğiniz şeyler bir sporcunun çok önemli. Kalkıp da fazla aşırı karbonhidratlı falan yemenize gerek yok. Bu şekilde yediğiniz zaman zaten doğal olarak kaslarınız olacak. Yani oluşacak. Bir de hani spor yapıyorsanız ve çalışıyorsanız doğal olarak kaslarınız olacak.
Ve çok güçleneceksiniz. Bakmayın şu anda. En zayıf halim yani. Eğer e, Ramazan'dan sonra göreceksiniz. E, yağlar eridikten sonra daha güzel bir videolarımızı da çekeceğiz sizle beraber. Evet arkadaşlar, bu örnek bir e, şey yaptım. Konu başlığını bulamadım daha. Bir tane eğer siz de yardımcı olursanız sevinirim. Konu başlığında da bir tane yazarız. Bu kas yapıcı e, bir sporcu yemeği. E, mutlaka yemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Osman Çakır kimyasal madde kullanmıyor. Doğal vücutla, e, pardon, doğal yiyeceklerle vücut yapıyor. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Sakın bir daha yazmayın öyle. Yok madde kullanıyor falan. Benim bir şey maddede sattığımı maddemi gördünüz mü? Görmediniz. Zaten yapmam öyle şeyler. Doğal beslenmeye çalışın, tamam mı? Köy yumurtasından vazgeçmeyin. Bildiğiniz yani yumurtlayan tavuklardan yiyin, tamam mı? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.